Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz dün orta çizginin altına gittiğimizden bahsettim arkadaşlar. İkinci kanalımızın ve 16.250 bandına doğru geri çekilme gelebileceğinden söz ettim. Az bir şey kala arkadaşlar tekrar yükselttiler ve tekrar kanalın orta çizgisine geldi gördüğünüz gibi. İki kere milimetrik iğne attı. İkisinde de üzerine atmayı başaramadı. Şimdi şöyle bir şey var. Netice olarak destek olarak eksik işlerimiz var arkadaşlar. Yani şu seviyeyi bir daha yoklayabiliriz. 16.250 seviyesi. Altında 4 saatlik kapanış gelirse o zaman düşüşler hızlanabilir arkadaşlar. Yani şimdilik önemli desteğimiz 16.250 gibi duruyor. Direnç olaraksa arkadaşlar dediğim gibi kanalın orta çizgisi var öncelikle. Yani 4 saatlik kapanışlar şöyle 16.950 üzerinde gelmesi gerekiyor. Bunu görürsek yeniden 17.500'lere yolculuk başlayabilir. Yani şu bölgeye doğru. O bölgenin üzerine atmamız durumunda da şöyle 17.600 üzerinde 4 saatlik kapanış. O zaman sıradaki hedefimiz 18.250 olur diye düşünüyorum. Yani şimdilik gün içi hareketlerde bu noktaları takip edeceğiz. Diğer taraftan 4 saatlik grafikten bakınca dün uyumsuzluğumuzdan bahsettik biliyorsunuz. Hedefinde sarı ortalama vardı MA21. Önce geri çekilmeyi tercih ettiler. Daha sonra hedefe geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> şöyle göstereyim. Uyumsuzluğumuz vardı. Dün bahsettik videomuzda. Öyle ya da böyle MA21'e geldi arkadaşlar. Ve daha önce de MA200 beyaz ortalamayı kırmıştık gördüğünüz gibi. Oraya da tekrar bir retest geldi. Yani 4 saatlik uyumsuzluk dolmuş oldu. Şimdi 6 saatliğe bakıyoruz. Orada bir uyumsuzluğumuz var mı? Alçalan dip yapılmış. RSI'da ne yapılmış? Burada da alçalan dip. Yani 6 saatlikte bir uyumsuzluğumuz yok. 8 saatliğe bakalım. Orada da alçalan dip var. Bitcoin'de de alçalan dip. Yani 8 saatlikte de uyumsuzluğumuz yok. Bir de 12 saatliğe bakalım, orada var mı? Orada da yok arkadaşlar. Yani şu an herhangi bir uyumsuzluğumuz yok. Net bir şekilde görüyoruz. Yani pozitif uyumsuzluklar doldurulmuş. Sadece haftalık grafikte var arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani haftalıkta hala burada alçalan dibimiz var. RSI'da yükselen dibimiz var. Bakalım aynı 4 saatlikteki gibi hedefine ulaşacak mı? Sarı ortalamaya. Şu an nerede diye soruyorsanız 19.700 seviyelerinde. Ama şöyle de bir durum var.
Şurada neticede bir tepe teyidi aldık arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Niye önemli? Biliyorsunuz yükselen tepe lazımdı bize haftalık grafikte. Ve 21 bin dolar üstünde haftalık kapanış yapmamız gerekiyordu. Ta ki bu haftaya kadar arkadaşlar. Niye öyle diyorum? Bakın tepe, alçalan tepe, alçalan tepe değil mi? Yani trendin dönmesi için yükselen tepe lazımdı bize. Ve en sonki kapanışla yeni bir tepe teyidi aldık burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu saatten sonra 21 bin dolar üzerinde haftalık kapanışa gerek kalmadı. Yani şu tepeyi baz alacağız arkadaşlar. Neresi orası? 17.150 seviyesinde. Yani oran üzerinde herhangi bir haftalık kapanış görebilirsek işte o zaman arkadaşlar güzel hareketler bekleyebiliriz Bitcoin'da. Yani ilk kez yükselen tepe yapmış olur düşüşlerden beri. Bu da yükseliş trendini tetikleyebilir orta vadeli. Yani öyle büyük ralliden bahsetmiyorum. Yani orta vadeli yükseliş trendini tetikleyebilir. Negatif senaryolarda ise şöyle haftalık grafikte Bollinger alt bandımız var arkadaşlar. O da 14.800 seviyelerinde hemen hemen. Yani diyelim kanal kırıldı vesaire. O zaman arkadaşlar o bölgeleri takip edebiliriz. O zaman düşüş derinleşebilir. Diğer taraftan da yükselişin diğer teyidi. Bakın hem yükselen tepe yapılacak BTC'de. Yani 17.150 üstünde hafta kapatacak. Aynı anda da arkadaşlar biliyorsunuz Tether dominansında da bir trendi takip ediyoruz. Dipler sürekli yükselmekte arkadaşlar. Yani şu son dip kırılmaması gerekiyor. Orası da yani kırılması gerekiyor diyeyim. %8 altında haftalık kapanış gelirse arkadaşlar o zaman alçalan dip yaparız. Yükselen trendi kırarız. Aynı anda da BTC burada bir yükselen tepe yaparsa o zaman Tether dominansında sert bir geri çekilme. Bitcoin'de de yukarı yönlü hareketlilik bekleriz. Yani bunun için biraz zaman lazım. Diğer taraftan günlük grafikte de Bollinger alt bandına geldik. Tutunmaktayız arkadaşlar. Orta bandımız retest seviyemizdir. 17.045 seviyelerinde şu an. Yani o bölgeler önemli direnç olarak çalışacaktır arkadaşlar. Üzerinde günlük kapanışlar bizi üst banda yeniden götürebilir. Bakalım bizi neler bekliyor. Yani bugünlük durum bu şekilde. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.